Senin yüzünde bir şey mi var?
Ne var?
Gel bakalım ben bir bakayım.
Aşk olsun.
Ben savaştım ama olmadı. Galiba sadece masallarda oluyormuş. Hoşça kal.
Cevahir Bey'den toplu mesaj. Bugün kendi ofisinde toplantı yapacakmış.
Bu konaktan çıkmayacaksın Dilan.
Hem zekice hem de mertçe savaşanlar her zaman kazanır.
Sen benim kıymetlimsin Dilan. Seni kaybedemem. Sen iyiysen ben de iyiyim. Ve yanımdaysan.
O zaman hep iyi olacaksınız Baran Karabey. Çünkü benim yanınızdan ayrılmaya hiç niyetim yok.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.